Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bir değişiklik yapalım. Kapıdan çıkınca sağ taraftaki merdivenden inelim. Hep sol taraftan çekiyoruz. Bir de buradan deneyelim. Şimdi buradan açı bu. Bu benim emekli dahliyem. Boylu, geleneksel. Burada Hüsnü Yusuflar var. Değişik renkler göstereyim. Bunlar da bodur yıldızlar. Bu sene birkaç rengini aldım da bunlar geçen seneden kalanlar. Bir de burada pembesi var. Şu galamın güzelliğine bakın arkadaşlar. Siyah. Siyah mı desem, bordo mu desem, mor mu desem. Bu renk. Çok güzel. Yine Hüsnü Yusuflar var. Şu da Latin'in güzelliği. Yangından mal kaçıranlar bunlar. Mekanın sahibi geldi, onu kovdu. Karidesim. Çok güzel. Şimdi de Yasemin'e gideyim. Bu da Yasemin'im arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Biz bu evi yaptırdığımız 2 Şubat 2017'de taşındık. Bu bahçe 4 yıllık yani. Burada gördüğünüz her şey 4 yıllık. Kırmızıyla yeşilin uyumu. Akşam vakti bizim bahçe böyle. Her taraftan bir şey çıkıyor. Herkes akşam yemeği telaşında. Bakın ne kadar güzel oldular. Yaprak güzelleri. Paletlerden yaptık. Yarım metre eni var. 3 tane palet tahtası bu şeyde, boyu da. İki tarafında mor datura, ortasında yaprak güzelleri.